Şöyle başladım. İlk ev almaya başladım. Ama ilk oturduğum evi aldım. Daha sonra yatırım için ev almaya başladım. Tabii yatırım tavsiyesi. Tabii ki ben coinci diyeyim evet ama Bitcoin'ciyim sadece. Sadece Bitcoin yatırımı yapıyorum.
Bu da doğru bak, bu da inanılmaz. Abi bütün hepsinin doğru şu an ya.
Başka hiçbir altcoin'e, herhangi bir altcoin'e yatırım yapmıyorum. Neden Bitcoin'i tercih ettiğimi söyleyeyim. Bitcoin'i ben 2 sene okudum. Şunu fark ettim aslında, Bitcoin'in ne olduğu değil de günümüz paralarının ne anlama geldiğini anlamaya başladım. Yani dolar nedir? Para dediğin şey nedir aslında? TL nedir? Euro nedir? Onu anlamaya başladıkça zaten otomatikman Bitcoin'e yöneliyorsunuz. Bitcoin'e geçmemin sebebi bir, enflasyona karşı ve paranın değer kaybına karşı bir koruma. Ne demek istiyorum? Yani şunu demek istiyorum. Bugün atıyorum afaki konuşuyorum. 10 dolar kazanıyorsanız bu 10 dolarınız 10 sene sonra dolar olarak baktığınızda 7 dolar, 5 dolar, 6 dolara düşüyor.
Şu an burayı tekrar çünkü parantez açıyorum. Türk halkı genelde şöyle zannediyor. Ayşe teyzeler, anneannelerimiz doları köşeye koyduğunuzda dolar artıyor ya biz para kazanıyoruz. Hayır. Murat Boz da söylüyor bakın. Bana inanmıyorsanız bu <laughs> Murat Boz inan.